SigmaNEST ile nesting şeklinde gönderilmiş D X F ve D W G dosyalarınızı rahatlıkla içeriye aktarıp nesting yapmaya gerek kalmadan plakalara yerleştirebilirsiniz. Örneğin bir dosya seçtim. Yine burada nesting seçeneklerini istediğiniz ayarlarla kullanabilirsiniz. Örneğin burada mavi renkte çizimler var. Bunlar ölçüler. Gerek yok bunları göstermeme. Kapatabilirim. bir milimetre D K P olacakmış. Örneğin buradan malzemeyi seçip kalınlığı bir milimetre adet bir olarak ayarlıyorum ve e, şurada gördüğünüz pembe renkte gördüğünüz kısımda e, plaka olarak kullanılacaktır. Doğal olarak ben burayı pembe renkte gördüğün yeri plaka olarak ayarlıyorum. Seçenekler menüsünden burayı tek parça yapabilirsiniz veya çoklu parça yapabilirsiniz. Eğer mümkünse bunu otomatik nesting'e dönüştür diyerek plakalarınızı e, rahatlıkla parçalara, e, nestinglere dönüştürebilirsiniz. Hepsini doğrula diyorum. Gördüğünüz gibi herhangi bir hata görünmedi şimdi. Tamam dediğimde bunu nesting olarak bir göreve ayıracak SigmaNEST. Bu örnekte e, bir tane parça vardı. O yüzden çoklu parça dediğim için bütün parçaları altmış altı taneye ayırdı. Tek parça deseydim de aynı şeyi yapacaktı. Gördüğünüz gibi yerleşimim hazır. Nesting'e gidip sadece ya da N C'ye gidip takım yolu vermem yeterli. Hani müşterinin istediği şekilde yerleşimi istediğim gibi ayarlayabilirim. Başka bir örnek yapalım. Bu kez farklı parçaların olduğu bir örneğe bakalım. Parçayı çektim. Yine sarılar markalama olsun. Beyazlar kesim olacak ve şu gördüğünüz e, yeşil renkte plaka olacak. Plakayı ayarlarsanız eğer otomatik nesting oluşturduğunuzda görev için size herhangi bir işlem veya görev parametresi sormasına gerek yok. Gördüğünüz gibi direkt yerleşimimiz delikli parçalar, içerideki parçalar, markalamalar. Tabii şunlar doğru D X F'de doğru şekilde ayarlanmış olması lazım. Bu şekilde rahatlıkla yerleşimlerinizi D X F üzerinden veya D W G üzerinden doğrudan çekebiliyorsunuz.
Bu da değişik bir ayar. Tek yapmam gereken buna takım yolu verip e, postu, postunu çıkartmak. Tezgahta kesebilmek için.